yirmi dört saat çalışacak. Bununla ilgili yine e, sayılara baktığınız zamansa içerisinde nakliyat işçisi. Yani kömür çıktı taşıyacak işçi. yüz yirmi altı olması gerekirken kaç kişi var? otuz dokuz kişi var.
Murat, bunlar aynı zamanda güvenlik için gerekli olan bir durum değil mi?
Tabii ki bu olmazsa olmaz. Çünkü neden? Maden dediğiniz zaman ya işte o yükü alıp iki kişi taşır falan değil. Diyor ki Sayıştay raporunda sen günlük bir nokta yirmi dokuz metre kömür için kazacaksın kardeşim diyor. bir nokta yirmi dokuz metre. Bunu kazarken de aynı zamanda güçlendirme yapacaksın. Çok basit dille anlatıyorum. Güçlendirme yapacaksın. Aynı zamanda genişletme yapacaksın. Oranın güvenliğini alacaksın. Oranın bütün te- tedbirini alacaksın diyor. Ama bunların hepsini yaparken diyor senin yeraltı ve yer üstünde bin yüz kırk beş tane işçiye ihtiyacın var senin kardeşim diyor. Ama kaç tane işçi varmış? altı yüz yirmi iki. Bunun yüz tane yakını yer üstünde çalışıyor. Yer altında çalışan beş yüz yirmi iki tane işçiyle bin işçinin yapacağı işi yapmaya çalışıyor. Yani işçiler iki katı e, güç vermek zorunda.
Yani üretim bu işçi sayısına göre düşmüyor.
Düşmüyor.
Daha da